Merhaba arkadaşım. Siz de mi eşinizi bekliyorsunuz?
Evet.
Çok oldu mu gireli?
Yani işte bir on dakika oldu olmadı.
Oo, daha çok beklersin sen o zaman hocam.
Yapma ya.
Öyle. Erkeklerin kaderi bu işte. Tavlayıncaya kadar kapısında beklersin. Tavladıktan sonra da gelir böyle tuvalet kapısında beklersin.
Doğru söyledim vallahi. Halbuki onlar bizi bekliyor mu erkekler tuvaletinin önündeki biz onları bekliyoruz değil mi?
Ne yapalım, kural böyle işte.
En ağrıma giden de şu çantalar var ya.
Sorma vallahi. Mahallede şu çantayla yakalanayım, bittim. Rezil oldum yani.
Doğru söylüyorsunuz vallahi. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Sizin çanta da maşallah çok güzelmiş yani. Nereden aldınız onu?
Ben bunu geçen yaz Paris'ten aldım.
Öyle mi?
Hı. Evlilik yıl dönümü hediyesi bu.
Belli belli. Öyle mi? Çok şık gerçekten.
Benimki de İtalyan.
Hadi ya.
Dünyanın parasını saydım. Gerçek antilop derisi.
Antilop mu?
Bakayım.
Bakayım.
Aa, cidden çok iyi ya.
Oo, hakikaten konuşuyor yani.
Süper.
Ya geçen böyle kadınlar tuvaletinin önünde gene bekleşiyoruz erkeklerle.
Hı hı.
Ee?
Bir tanesinin omzunda böyle bir çakma var.
Hmm.
Ama bildiğim pazar çantası yani, tamam mı? Bak şimdi bu, bu, okunuyor yani çantadan belli. Ben de bunu biraz kaşıyım diye dayanamadım, sordum. Dedim ki bizim çantayı dedim nereden aldınız dedim.
Ee ne dedi?
<laughs> Bak şimdi verdiği cevap. İngiltere'den aldım filan diye bana hava yapıyor.
<laughs> Rezalete bak. Bildiğin çakma malı ha.
Yok.
Tabii canım çakma vallahi bana böyle artistlikler yapıyor İngiltere'den aldım filan diye.
Rezalet.
Çantayla böyle.
Olacak iş değil ki.
Nereden geldik lan biz bu muhabbete?
Hakikaten abi ya.
Zeynep!
Müjgan.
Belma hadi ya of.
Hadi çabuk! Hadi açın arkadaşım. Çantaları da çıkarın bari. Şey yapalım.